Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin'in hastalığını açıkladılar. Rus komutanlar savaşı bilerek kaybedecek. Geçtiğimiz hafta Pentagon'dan sızdırılan belgelerde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sağlık durumu ve hastalığına dair bilgiler de yer aldı. Söz konusu belgelerde Putin'in bir süredir kanserle mücadele ettiği belirtilirken kemoterapi tedavisinde başlandığı da öne sürüldü. Putin'in tedavi gördüğüne dair iddiaların yanı sıra Rus ordusunun üst düzey isimlerinin de kasten savaşı kaybetme planları yaptığı belirtildi. elli üç sayfalık belgelerde Rusya Ulusal Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri Nikolay Petrushev ve Rus Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov'un bu darbenin arkasında olduğu iddia edildi. Putin'in sağlık durumunun bozuk olduğuna dair haberler daha önce de Amerikan ve İngiliz medyasında yer almış ancak iddialar Kremlin tarafından reddedilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.